Paranın Kripto Hali Sabah raporuna hoş geldiniz. Bugün 24 Ağustos 2022 Çarşamba, kripto varlıklar tarafındaki son haberlere ve piyasalardaki gelişmelere bakacağız. Bitcoin'le söze başladığımızda burada 21 bin, 20 bin dolar civarındaki resim halen geçerli. Bu açıdan bakarsak fiyatta çok değişim yok, risk iştahında bir miktar gerileme var. O da nasıl bir gerileme diye baktığımızda orada da şunu söyleyebiliriz. Aslında tabii burada bazı endekslere bakarak bunu söylüyoruz. İki tane ana endeks var gözlemlediğimiz. Bir tanesi özellikle Bitcoin'deki risk iştahını ölçen, korku noktasında mıyız, aşırı korkuda mıyız, nötrde miyiz, buna bakan bir endeks. Hemen ona bakalım. Korku ve iştah endeksindeki son duruma göz atalım. Orada da 25 seviyesine artık inmiş durumdayız. Bundan yaklaşık 2 hafta önce 47'lere kadar çıkmıştık. Neredeyse yarısına kadar indi. O 47 seviyeleri de nötr seviyelerdeydi. Yine korku noktalarıydı. Şimdi 25'ler tekrar aşırı korku noktaları. Bu açıdan bakarsak sinyal çok iyi değil açıkçası. Ve buradaki tablo içerisinde şunu söylemek lazım. Bu seviyelerde tabii ki birkaç haftadır görmediğimiz seviyeler. Fiyatta çok değişim yok ama hani çok da böyle pozitif hava yok. Biraz daha son dönemde küresel borsalar tarafındaki bizim borsamızı ayırmak lazım. Bizim borsamız arka arka rekorlar kırıyor. Ama hani küresel piyasalar tarafındaki resme baktığımızda bu durgunluk meselesine ilişkin başlıkların tekrar gündeme geldiğini, verilerin de aslında biraz daha buradaki başlıkları teyit eden nitelikte zayıf geldiğini görüyoruz. Bu da çok sert düşüşler olmasa da borsalarda hani geçtiğimiz birkaç hafta yaşanan yükselişin en azından alım isteğinin şu an pek olmadığını bize gösteriyor. Yani çok ciddi bir satış baskısı var, o da yok aslında. Ama sonuçta biraz daha bardağın boş tarafına doğru bakma eğiliminin son günlerde arttığını gördük. Boğa ve ayı endeksine bakarsak oradaki durum da durum biraz daha teyit ediyor. Çünkü bir süredir 0,30'un üzerindeydi. Bir burada en yüksek seviye. Şimdi 0,2'lerde yine orada da risk iştahında bir azalma oldu. En azından alım iştahında pek bir prim olmadı, yükseliş olmadığını görebiliyoruz. Bu açıdan bakarsak her iki endeks de birbirini teyit eden nitelikte. Peki Ethereum'da durum ne? Ethereum tarafında da geçtiğimiz haftalarda işte 1000 dolardan 2000 dolara doğru neredeyse değerini ikiye katlamış bir Ethereum vardı. Daha sonra işte son dönemde kademe kademe geriledi. 1600 dolarlara şu an düşmüş durumda. Yine 24 saatteki değişimi oldukça sınırlı gidiyor. Türk lirası bazında 30 bin liraya yakın bir seviyede devam ediyor bir Ethereum'un fiyatı. En büyükler ekrana geldi. Burada dolar TL kurunun 18-13 civarında olduğunu görebiliyoruz sabit coinlere bakarak. Bunun dışındaki tarafta BNB tarafı halen 300 dolara yakın, çok büyük fark yok. Hızlı bir şekilde geçtiğimizde aslında ilk 30'a şöyle bir hızlıca bakarsak değişim noktasında öne çıkan bazı başlıklar var mı diyor. Pek yok. Yani birbirine benzer hareketler halen burada geçerli. Dünkü yayınımızda da çok benzer bir tablo vardı. AVAX, işte Polygon, DAI hepsi zaten DAI sabit coin ama Shiba, Polkadot değişmediler pek.
Bu noktada yine Ethereum Classic dahil olmak üzere hava oldukça sakin görünüyor şu ana kadar ilk 20 içerisinde. Yine geri kalan tablo içerisinde de bir %2 ile 3'lü 4 yükselişler zaman zaman belki görüyoruz ama yani çok da büyük bir hareket değil. Ve ilk 30'u tamamlarken öne çıkan bir hareket var mı? Bir tek Bitcoin Cash tarafında bir %10'a yakın yükseliş söz konusu. O açıdan onun dışında hariç tuttuğumuzda ilk 30 tarafı piyasa değerleri arasında en büyük Bitcoin ve altcoin'lere baktığımızda şu andaki hareketler kısıtlı gibi görünmekte. Peki Metaverse'de durum ne? Metaverse'de sıra dışı bir durum var mı diye bakarsak pek yok. Yükseliyorlar ama yataylar diyelim. Burada Mana'nın 0.82'den, Sand'in şu an 1.04'ten bir fiyatı var. Ape tarafı 5 doların üzerinden çıkmıştı bir süredir, orada seyrediyor. Şu an 5.20'ye yakın bir noktada. Enjin, Stacks, Theta bunların hepsi birbirine benzer hareketler içerisinde. Trendlere girenlere bakarsak burada da yine büyükler de var. Daha küçük altcoin'ler de var. İşte Stargate Finance nispeten bir DeFi tarafında yine bir projenin coin'i. Son 24 saat değişimi %14 olmuş. Terra Classic tekrar listeye giriyor. Orada tam olarak tabii ki toparlayamadı. Ethereum tarafı yine burada listede. Burada karışık bir liste var. Burada zaman zaman çok sert yükselişlerin de olduğu, çok sert düşüşlerin olduğu burada coinleri de görüyoruz ama burada tabii ki daha çok son dönemde haber akışıyla birlikte, işte piyasa hareketiyle birlikte, iyisiyle kötüsüyle sosyal medyada en çok yer bulan aslında altcoin'lerin bu ilk altıyı oluşturduğunu söyleyebiliriz. Son tabloya bakarsak. Peki taraftar tokenlar durumuna bakarsak fan tokenlarda spor kulüplerinin tarafında yüzde değişimleri sınırlı. Galatasaray'ınki halen en değerli olan çünkü 2,59 dolar fiyat. Bunun dışında Trabzonspor 2,41'de gidiyor. Fenerbahçe 2 doların hemen altında işlem görüyor. Şu aşamaya bakarsak. Piyasa değerleri arasından yine büyükler içerisinde Göztepe, Başakşehir ve Samsunspor daha hareketli. %10'a varan yükselişleri de şu aşamada taraftar tokenlarda görüyoruz. Peki haberlerde ne var diye bakarsak haberler içerisinde bir IMF yazısı var. IMF yazısı özellikle traderları belki ilgilendirebilecek bir konu. Çünkü Asya'daki borsalarla Bitcoin arasında korelasyonun arttığına dair bir değerlendirmede bulundu IMF. Bu ne demek? Yani korelasyonun artması demek işte birbirine benzer hareketleri artık daha fazla sergiliyorlar. İşte Asya yükseldiğinde bir de Bitcoin yükselme eğilimi daha fazla oluyor. Düştüğünde Bitcoin düşme eğilimi de daha fazla. Yani bu birbirine olan ilişkisinin daha sıkılaştığını görebiliyoruz. Neden traderlar için önemli olabilir? Çünkü 7 gün 24 saat işlem gören bir piyasa ve özellikle mesela Asya işlemlerinin açık olduğu, Asya işlemlerinin olduğu saatler var, Avrupa saatleri var, Amerikan işlemlerinin olduğu saatler var. Oralar biraz daha işlem hacmi açısından yoğunlaşabiliyor. Yani eğer o açıdan bakarsanız Özellikle Asya'da bu yatırımların veya kripto varlıklarla ilginin arttığı bir süreçte bu alım satım konusunda hacim arayan işlemciler, traderler için belki saatleri izleyenler, buradaki saat dilimlerine açık piyasaları izleyenler için bir done olabilir. Yani o saatler de hareketli. Sonuçta işlem hacminin de belli bir noktanın üzerinde olması bu piyasalar için kritik. Hacimsiz bir piyasada işlem yapmak pek mümkün değil. İstenen sonuçlar elde edilemiyor. Özellikle Hindistan tarafına bakarsak en çarpıcı örnek orada deniyor. Burada Bitcoin ile Hindistan piyasaları arasındaki korelasyon 10 kat artmış. Sadece Asya derken Uzak Doğu'yu da düşünmeyelim. Biraz daha hani yaklaştığımızda Hindistan tarafı ve Hindistan ve biraz daha doğuya doğru gittiğimizde korelasyonun arttığı görünüyor. Bunun dışında Amerikan Sermaye Piyasası Kurumu SEC Başkanı tekrar bir açıklama yaptı. Daha doğrusu bir yazı yazdı. Kripto paralara ilişkin notlar var içerisinde. Kripto paralar aslında özel, onları özel yapan bir durum yok. Sadece teknolojileri farklı diye onları özel görmemek lazım. Bunu böyle görmek biraz mantıksız ifadesini kullandı. Ve bir yandan son dönemde yaşanan olaylar, kripto varlıklar tarafında, piyasada, daha sektörde yaşanan sorunlar tarafında da işaret etti ve bir yandan bunların, yani kripto paraların menkul kıymet yasasına tabi olması gerektiğinin açıkça göstermiş olan bazı gelişmeler olarak değerlendiğini söyledi. Çizgisi değişmiyor sonuçta SEC Başkanı'nın. O açıdan da tabii eleştirileri de var ama bunların bir kategorize edilmesi, düzenlenmesi konusunda da son dönemde çabalar var ve yine SEC Başkanı bunun öncülüğünü yapan kişilerden diyelim. <clears throat> Bunun dışında İran'dan bir habere bakacağız. İran'da işte bu kripto varlıklar tarafında kripto paraların ithalatta, ihracatta kullanıp bir ödeme sistemi haline getirip getiremeyecek konusu hep bir tartışma konusu. Zaman zaman bununla ilgili haberler çıkar. Ama işte İran tarafında bunun bir resmiyete dökülmesine dair bir aslında talep, bir çalışmadan bahsediliyor. Burada da İran İhracatçılar Birliği ithalatta kripto kullanımı için düzenleme talep etmiş. Hatta burada İran ilk kripto para ödemeli ithalat siparişinde verdiği geçtiğimiz günlerde. Burada İran Sanayi Maden ve Ticaret Bakanlığı yardımcısının yaptığı bir açıklama, ilk siparişi verene dair bir açıklama da var. Bunun bir yasal altyapısının gündeme gelmesi de İran'da gündemde. Evet, bu noktada tabii genel olarak piyasalarda çok sert bir hareket yok. Sakiniz. Ve önümüzdeki günlerde özellikle Cuma günü işte FED Başkanı yapacağı açıklamalara bakacağız. Jackson Hole'da yapacağı konuşma. Çok fazla bir söylem değişikliği faiz tarafında pek beklenmiyor açıkçası. Ama bu işte petrol ve vesaire enerji fiyatlarının nasıl seyredeceği, durgunluk korkuları nereye gideceği konusu önümüzdeki günlerde kripto varlıklarında yönünü belirleyen, psikolojisini etkileyen ana faktör olabilir. Paranın Kripto Hali Sabah raporunun bugünkü yayının sonuna gelmiş olduk. Yine yarın saat 10.30'da canlı yayında görüşmek üzere.